Zilliyet planında günümüzün insanları, günümüzde çekilen şeyler, bazı arkadaşlar içeriye koymuş olabilirler. İddianame hazırlamamış olabilirler. Zulüm yapıyor olabilirler. Hiç olmayacak kimselere, karıncaya basmayan insanlara terörist diyebilirler. Kem söz sahibine racidir. Küllün ya'malu ala şakileti. Herkes dediğini de, ettiğini de, yaptığını da karakterinin gereği olarak ortaya koymuş olur. Ve bunları yapan, eden kimselerin karakterleri buysa bunlara sadece acınır. Üzüntü duyulur. Yüz ekşitilir bunlara karşı. Bu Allah hidayet etsin denir. Allah bu şaşkınların gözünü açsın ve hidayet etsin der. Ama bu çekmelerin hiçbirisi ister bizzat işin içinde, cenderenin içinde, iğneli fıçıda bulunanlar, isterse dıştan şöyle böyle onlarla alakadar olan insanlar, onların da çektikleri ızdıraplar vardır. Çekmiyoruz diyemeyiz. Uyku kaçırdıkları günler çok yani bu arada. E bir mümindir insan. Men lem yehtemme bi emril müslimin feleyse minhum. Müslümanların dertlerini paylaşmayan bir insan, onu ruhunda duymayan bir insan onlardan değildir buyuruyor insanın iftihar tablosu. E bir de esas yol birliği, kardeş birliği, adanmışlık birliği, hizmet birliği açısından bine kadar bir bir, mümin birliği, Hazreti Muhammed birliği, Kur'an birliği, Raşid Halifeler birliği, dünden bugüne kadar dava birliği içinde olan insanlar bu türlü eziyetlere maruz kalınca siz de bir yönüyle onların çektikleri o şeyi yaşıyorsunuz. E çok şükür ona da. Kim Müslümanların dertlerini paylaşıyorsa, onu yaşıyorsa içinde, o da onlardandır. O da sağlam Müslümandır. Sıkıntılar var. Fakat bu sıkıntıların hiçbiri çölde, o sıcak çölde hararetin altmış yetmiş derecede olduğu ve çıplak bir beyin orada olduğu zaman beynin kaynaması, insanın aklını kaybetmesi mukadder olan bu türlü işkenceler altında bir Bilal-i Habeşi'yi, bir Yasir'i, bir Ammar'ı, bir Sümeyye'yi ve daha nicelerini düşünün bu mevzuda. Mekke-i Mükerreme'de. Bir tane dönek görmüyoruz onların içinden. Habeşistan'a hicret emri verildiği zaman zannediyorum ben, min gayri haddin, kendi dar kalbimle, dar muhakememle, kalplerindeki hissiyatı bir yönüyle okuyarak, acaba Resulullah bizi zayıf buldu ondan dolayı mı Habeşistan'a gönderiyor? Üzüntüsünü yaşamışlardır. Kardeşlerimiz o kum üstünde, o çöllerde, adeta ateş üstünde yanıyor gibi yanarken bizim ayrılıp gitmemizin de manası nedir? Ama emre itaatteki incelik çok önemlidir. O öyle ferman ettiğine göre bizim gitmemiz lazım.
Neden sonra anlaşılıyor? Necaşi Müslüman oluyor. Oradaki o Hristiyanların çoğu Müslüman oluyor. Belli bir dönemde onlar daha güçlü ve kuvvetli olarak dönüp geliyorlar. Evet. Şimdi o sıkıntılarla mukayese yapıldığı zaman deryada damla yapar bu. Sineğin kanadı gibi bir şey. Ama ne yapalım, biz de zayıfız yani. Zilliyet planında, izafi planda bile olsa bu kadar şeyler, bunlar da bizim için bir sıkıntıdır. Böyle sıkıntılı bir dönemde insan İslamiyet'te sabit kadem olursa, inandığı davada sabit kadem olursa, gayeyi hayal haline getirdiği mefkuresinde sabit kadem olursa, Allah'ın izni inayetiyle bu yaptığı şeyler öbür tarafta firdevsler şeklinde kendisine takdim edilecektir. Hangi kılıf, hangi kıyafette Allah onu gönderecek bilemeyiz yani. Çünkü hadis-i şeriflerde var, namaz temessül edecek, oruç temessül edecek, insanın başka faziletleri temessül edecek, karşısına çıkacak onun. Sizin fedakarlıklarınız, adanmışlıklarınız, bursla dünyanın değişik yerlerden çalışmalarınız, ırgat gibi çalışmanız, sonra okulda öğretmenlik yapmanız, müdürlük yapmanız, sonra o insanların ruhlarına nüfuz etmeniz bir yönüyle namı Celili Muhammedi ve mübarek milletimize ait kültür değerlerimizi başka yerlerde birer abide gibi dikmeniz öyle önemli, öyle hayati şeylerdir ki arkadan gelenler alıp onları götürülmesi gerekli olan yere götürdüğü zaman o işin arkasındaki sizler, sizin bugün arkanızda olan sahabe-i kiramı, muhacirin izamı, ansar-ı kiram efendilerimizi yad-ı cemil olarak yad ettiğiniz gibi Allah onlardan razı olsun diyecekler. Allah o piri mugamdan razı olsun ki falan yakın arkadaşını Urfa'ya gönderdi. Filanı efendim Adana'ya gönderdi. Falanı Ankara'ya gönderdi. Filanı ta Irak'a gönderdi. Her birisi orada bir yönüyle bir mum yaktı. Hayır estağfurullah, mum değil. Bir meşale tutuşturdu. Ve gelenler mumlarını ondan tutuşturdu. Kendi dünyalarını aydınlattılar. Hayırla yad ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Hayırla yad edilmenin yolu, bugün bu sıkıntılara katlanarak Allah'ın izni inayetiyle alemin mumlarını tutuşturmak, dünyanın umumen aydınlanmasını sağlamak, insanların insan olarak kardeş olduğunu ortaya koymak ve pratik hayatınızla, halinizle ve temsilinizle bunun yanında olmak. Bu çizgiyi koruduğunuz takdirde İhdina sıratel müstakim Dileğinde de aynı zamanda vefalı ve sadık olmuş olursunuz. Yoksa günde kırk defa onu söyleyip ondan sonra da bir o tarafa bir bu tarafa müzebzebine beyne zalik la ilaha ulayi ve la ilaha ulayi, ona kimse itibar etmez. Ağızla değil. Ağız esasen o kalp iman meselesidir. Ağız sadece ona şehadettir. Hakkınızda hüküm verilmesi için esasen o uzun diyeceği şeye değer atfedilir. Asıl mesele iç derinlikle alakalıdır. Vicdan meselesidir. Kalp meselesidir. Bu da usulü din ulemasının imanın mahalli neresidir? Dilin o mevzudaki yeri nedir? Tavır ve davranışların yeri nedir? Onunla alakalı hususlar.